Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Benim Ören Bayan Star iplerim var elimde. 100 gramında 300 metre uzunluğunda %100 akrilik bir ip. %100 akrilik bir ip. Örmek isteyen arkadaşlara burada renk kodu da var. Şimdi dilerseniz modelimizi yapmaya geçelim. Ben iplerimi kenara alarak başladım. İlmeklerimi şişime alarak başladım. Bunları örmek için de 3,5 numara şişlerim var ipime uygun. Modelimizin ilmek sayıları toplamda 7 ilmek ve katlarından artı 5 ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak 7 ilmek ve katları artı 5 ilmek ilave ediyoruz. Modelimizi ben lastik üzerine kurmuyorum ama siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Modelimizin arka yüzünden ön yüze geçebilmek için kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için ördüm. Bu sıradan sonra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Ön yüze geçebilmek için sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ben toplamda modelimizi 2 ilmek üzerine kuruyorum. Anlatım yapabilmek için bana bu kadar yeterli. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimiz toplamda 6 sıradan oluşmakta. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3 tane ters ilmek ördüm. Burada 4 tane ilmeğimiz var. Bir ilmek düz ördüm. Sırasındaki 2 ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Örmeden sağ şişime aldım. Bir düz ilmek ördüm. Arada 1, 2, 3 tane ters ilmek. Bakın bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Sırasındaki 2 ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Bir ilmek düz ördüm. Yine arada 2 tane ters ilmek, 3 tane ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzündeyiz ve ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. Bakın bu örmeden aldığımız ilmeklerimiz. Bunları yine ikisini örmeden sağ şişime aldım. Bir ters ilmek ördüm. 1, 2, arada 3 tane düz ilmek. Yine bakın bir ters ilmek ördüm. İpim benden tarafta. Bu ilmeklerimizi yine örmeden sağ şişime aldım. Bir ters ilmek ördüm. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane ters ilmek ördüm. Burada bakın 4 tane düz ilmeğimiz var. Bu ikinci ilmekle birinci ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bu ikinci ilmeğimizi alıyoruz. Bu ilmeğimizi arkaya, birinci ilmeğimizi, ikinci ilmeğimizi öne geçiriyoruz. Bunları düz olarak örüyoruz. Şimdi aynısını bu ilmekle bu ilmekle değiştiriyoruz. Bu ilmeğimizi ön tarafa, bu ilmeğimizi arka tarafa alıyoruz. 1. Bunları düz olarak ördüm. Arada 3 tane ters ilmek. Bakın yine bu 4 tane düz ilmeğimize geldik. Bu ilmekle bu ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bunları da düz olarak örüyoruz. Şimdi bu ilmekle bu ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Arkadan aldık. Bu ilmeğimizi de bu tarafa aldık. 1, 2. Bunları da düz olarak ördüm. 3 tane ters ilmek. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin 4. sıra ve arka yüzündeyiz. Bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane düz ilmek, 4 tane ters ilmek. 3 tane düz ilmek, 4 tane ters ilmek. 3 tane düz. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 5. sırasındayız. Bu sırada yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane ters ilmeğim var. 4 tane düz ilmeğim var. 3 tane ters ilmek, 4 tane düz ilmek. 4 tane düz ilmek, 3 tane ters ilmek.
Modelimizin arka yüzünde ve 6. sırasındayız. Bu bizim son sıramız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra 3 tane düz ilmek, 4 tane ters ilmek, 3 tane düz ilmek. Yani bu sırada ilmekler gördüğümüz gibi örüyoruz. 3 düz ilmek, kenar ilmeğimi de ters olarak sıramı tamamlamış oldum. Modelimizi toplamda bir kere kurduk. Modelimiz kendini ilerledikçe gösteren bir model. Dilerseniz bir kere daha kuralım modelimizi beraber. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane ters ilmek ördüm. Bakın burada bizim 4 tane düz ilmeğimiz var. Birincisini düz olarak ördüm. İkinci ilmeğimi, iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Bu ilmeğimizi düz olarak sıramıza tamamladık yani modelimizin. Arada 3 tane ters ilmek. 3 arada ters ilmek. İlk düz olan ilmeğimizi örüyoruz. 2 tane sırasındaki düzü örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Bu ilmeğimizi de düz olarak sıramızı tamamlıyoruz. Arada 3 tane ters ilmek, kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamlamış oldum. Modelimizin arka yüzündeyiz. İkinci modelimizin ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane düz ilmek, bir tane ters ilmek. Bakın sırasında örmeden, ön yüzde örmeden aldığımız ilmeklerimiz var. Bunları örmeden yine sağ şişimizi alıyoruz. Bir ters ilmek, 1, 2, 3 tane düz ilmek, bir ters ilmek. Ön yüzde örmeden aldığımız ilmeklerimizi bu sırada yine örmeden alıyoruz. 3 tane düz ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasındayız ikinci modelimizin. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane ters ilmek ördüm. Yine bakın burada 4 tane düz ilmeğimiz var. Bu ikinci ilmekle birinci ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bunları düz olarak ördüm. Şimdi de bu ilmekle bu ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. 1, 2. Bunları da düz olarak ördüm. Arada 3 tane ters ilmeğim var. Yine bakın bu ilmekle bu ilmeğimizin yerini değiştiriyoruz. Bunları düz olarak örüyorum. Şimdi bu ilmekle bu ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Arkadan girerek bu öndeki ilmeği arkaya, arkadaki ilmeği öne alıyorum. Arada 3 tane ters ilmek, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzünde ve 4. sırasındayız. İkinci modelimizin. Bu sırada ilmekler gördüğümüz gibi kenar ilmeğinden sonra 3 düz ilmek, 4 ters ilmek.
3 düz ilmek, 4 ters ilmek. Yani bu sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 5. sırasındayız. Bu sırada ilmekleri yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 3 tane ters ilmek, 4 tane düz ilmek. 3 tane ters ilmek, 4 tane düz ilmek. 3 tane ters ilmek. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın modelimiz de kendini göstermeye başladı. Modelimizin arka yüzünde ve son sırasındayız. Bu sırada da yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. 3 düz, 4 ters şeklinde. Ve sıramızı tamamladık. Modelimizi iki kere beraber kurmuş olduk. Modelimiz bu 6 sıranın tekrarından oluşmakta. Dediğim gibi çok kolay bir model. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bu da video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Bakın dediğim gibi çok güzel duruyor. Burada ben lastik üzerine kurdum modelimizi. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Yani dediğim gibi istediğiniz lastiğin üzerine kurabilirsiniz modelimizi. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel anne yelekleri yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Hırkalarda kullanabilirsiniz. Süveterlerde. Yani dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.